Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Zoo Tycoon oynayacağız. Yani kendimiz için hayvanat bahçesi yapacağız. Hızlıca oyunumuza başlayalım. Sanırsam bizim yerimiz burası. Hızlıca gidelim. Oh, hıza bak. Aha da hayvanat bahçemizin girişine geldik. Şimdi buradan bir yol almamızı istiyor bizden. Şöyle yavaş yavaş oluşturduk. Sonra buradan yavaş yavaş tüm hayvanlar için habitatını oluşturacağız. Onlara yemlerini falan vereceğiz derken tüm hayvanat bahçesini oluşturmaya çalışacağız. Kardeş ben daha hayvan koymadım buraya, bir şey yapmadım. Sen niye geliyorsun ki? Şöyle hemen tavşan yerlerini koyduk. Şöyle şu tavşanlarla alakalı evleri, yemekleri. Aha da buraya koyduk havuçlarını, buradan kemirecekler ve tavşanlarımız. Aha da ilk tavşanımız geldi. Tipe bak. Kırmızı kırmızı gözleri var. Aa, buradan yemek aldık. Buranın yerine gelince tavşanımız için bir tane havuç aldık ve sanırsam bunu besleyeceğiz. Gel bakayım. Aa, ye. Aa, vallahi yedi. <laughs> Mutlu oldu. Burada şimdi upgrade diye bir şey geldi. Buradaki yeri upgrade ederek ne yapabiliyoruz? Artık iki tane tavşanımız oluyor. Güzel. O düşündüğüm şey olmasın ya. Yapma be. Lan daha yeni yemek yedin ya. <laughs> Ya ulan. <laughs> Bunu bir yere götürmem gerekiyor mu? Ben aldım ama. <laughs> Cebime soktum galiba. <laughs> Burada hemen oturgaçları alalım. Yorulmasınlar. Yorulanlar burada oturabilsinler. Şöyle upgrade edebiliyoruz bunları. Edelim abi. 2 level oturgacımız oldu. Böyle şekli şüklü değişti. Oyuna hızlıca başlamak için ben 2 kat parayı alacağım. Kaç paramış? 150 Robux. İyi, alalım. Burada bakıcı ve temizlikçi de var. Galiba bunları da almamız gerekecek ilerlerde. Çünkü şunları biz topluyoruz şu an. Bakıcı da sanırsam bunları toplayacak. <laughs> O zaman şöyle bakıcıyla temizlikçiyi hızlıca alalım. Artık işimiz bayağı kolay olacaktır büyük ihtimalle. Zaten 3 tane Game Pass kaldı. Neredeyse yarısını aldık. Bakıcı, bunu alman lazım. Kafam kadar. <laughs> Şimdi buradan yine oturma yerleri, ağaçlar, dekorasyonlar, bunların hepsini alacağız tekrardan. 2500 paramız var. Oyundaki mantık her 30 saniyede bir bize gelir geliyor ve galiba bu parayı arttırmak için de farklı farklı hayvanlardır, süslerdir vesaire koymamız gerekiyor. Buradan duvarlarımızı alalım. Buraya hangi hayvanı koyacağız? Şöyle, bunların adı neydi? Bunların adını unuttum. Buğday karesi küpü. Buğday küpleri <laughs> koyduk ve buradan 500 paraya ineklerimizi alıyoruz bu sefer de. Hızlıca inekleri upgrade edelim. 2 tane ineğimiz olsun. Şöyle geçerken alabildiklerimizi alalım. Aa, buraya heykel alabiliyoruz. 500 paraya goril mi yoksa zürafa mı yoksa da geyik heykeli mi alsak bilmiyorum. Şu an para harcamayacağım ama buna. İlk önce etrafı bir geliştirelim diyeceğim. Ağacı niye geliştiriyoruz biz ya? Ulan arkadaş, ağaca para verip 2 level yaptık ya. Aa, inekleri gördüğümde bu kadar sevinmeni <laughs> hiç beklemiyordum. O zaman bir daha inekleri geliştirelim. Aa, bu Game Pass'miş. Okey. Bunu belki ileride alırız. O zaman şimdi hızlıca bir duvar daha aldım ve galiba bunu boşa para verdim. Sadece dış duvarmış bu. Tamam, sorun yok. Bunları alalım. Şöyle yollardır vesaire hepsini aldım. Buraya bir tane tepe ekleyelim. Ne tepesi hiçbir fikrim yok. Çimen mi? Arkadaş biz niye buraya çimen aldık ya? Sanırsam buraya oturma yeri falan gelecek. Piknik yerleri falan var burada. Bunlara gerek yok. İlk önce hayvanlarımızı almamız lazım. Şöyle tüm ağaçları falan alalım ya. Bunlar çok fazla görüntü kirliliği yapıyor. Butonlar her yerde var. Bunların hepsini ben aldım şöyle. Tamamdır, mis gibi. Buraya bir tane de lamba aldık. Buraya yollar geldi de hala hayvan koyacak bir yer bulamadım ben ya. Arkadaş nereye koyacağım ben hayvan? Şöyle şuraya doğru gidelim bakalım. Ama paramız bitti. O zaman bunları upgrade edelim bari, ne yapalım? Aa, bir anda bayağı bir para geldi. İyi iyi, güzel. Her 30 saniyede bir bayağı hızlı bir şekilde para kazanıyoruz. O zaman şöyle ben bir lambadır, Oturgaçtır, ağaçlardır, hemen bir onları halledeyim. Bunlar bir aradan çıksın artık. Bu arada ben bu peslerden 3. upgrade'i almak istiyorum. Böylece daha fazla para kazanabileceğiz. Bu videoda birazcık Robux harcadık ama çok sorun değil. İşimiz daha kolay olacak böylece. Şimdi ben buradaki minik dekorasyonları 3 level yapacağım. Bir de hayvanları da 3 level yapayım bu arada hazır gelmişken. Onlar zaten en önemlileri. Bu arada şu an 17 tane ziyaretçi şu an bizim hayvanat bahçemizde dolaşıyor. Ben şu an aldığımız her şeyin upgrade'ini bitirdim. Şimdi ise üzerimde 20.000 para var. Bunlarla yolları genişletip daha fazla hayvan <laughs> bulmaya çalışacağım. Hayvan yeri yok. Aa, burayı unutmuşum bu arada. Burayı da upgradeleyeyim hemen. Ve buraya atlarla alakalı bir yer geldi. Hemen alalım burayı. Oo, bildiğin at koşturacağız burada. Yine buğday küplerimizi, buğday <laughs> kutularımızı aldık. Atların durdukları yeri aldık. Zıplama barlarını aldık. Ama atımız yok hala. Atlar nerede? Heh, atımız 5500 paraya bir tane at aldık. Aha da at. Aynı benim boyumda. Ama lan atın bacağı yok. Oğlum cidden bunun niye bacağı yok? Neyse. Çok sorgulamayacağım. Şöyle atlarımızı 2 level yaptık. Artık 2 tane atımız var ve bunların bacakları normal. Sorun yok. 3 level yapmak için de 13.500 para istiyor. Bayağı arttı şu an. O zaman şuradaki çardak gibi yeri bir tamamlayalım tamamen. Burada böyle oturma yerleri, ağaçlar, mağaçlar. Bildiğimiz çardak yapacağız buraya. Daha çok ağaç, daha çok duvar, daha çok oturma yeri, daha çok ağaç. Bir de buranın tavanını yaptık mı mis gibi. Burada böyle tatlış bir yer oldu. Bunların upgrade'lerini ben sonradan yaparım. İlk önce alabildiklerimizi alalım hemen. Buradan mağaza alabiliyoruz. Mesela dondurma satan yerler veya patlamış mısır satan yerler alabiliyoruz. Buna da birazdan bakarız. Şu an çok fazla paramız yok. Şu ucuzlardan devam edelim biz en iyisi. Yollarımızı çekelim. Buraya yine bayağı bir şeyler geldi. Ucuzlarını alacağım. Bunlara upgrade basmak için yollarımızı genişletelim. Yine ağaçlar. Daha çok ağaç. Daha çok. Burada balon satıcısı ve hot dog satanlar var. Onları da alacağız ama şimdilik değil. İlk önce şöyle bir yolları tamamlamaya çalışacağım ben ilk önce. En azından ne kadar uzun olduğunu görelim. Bayağı bir ağaç aldık. Bunları upgrade'lemek bayağı zor olacak gibi duruyor. Bu arada paramız da bitti. O zaman yine birazcık para bekleyelim. Bu sırada ben aldığımız her şeyi max upgrade yapmaya çalışacağım. Hatta gelirken şurayı da almış olalım. Böyle bir tane daha yol aldık buraya. Şurayı da alalım. Tamamdır. Birazcık bekledikten sonra 130 bine yakın paramız oldu ve bunlarla ben yine alabildiğim kadar yol alacağım. Ardından da buradaki tüm hayvanları almaya çalışacağım. Oyun bitmeyecek tabii ki. Yolları alabildiğimiz kadar alacağız. Çıkan hayvanları da bitirmeye çalışacağız. Hemen şöyle burada da varmış. Buradaki yolu kaçırmayalım. Mesela buraya filler için bir yer geldi. Buraya hemen bir aldım. Habitatlarını vesaire kuralım. Ağaçlardır falandır. Ve 6000 paraya bir tane fil aldık. Bunları ben sonradan yine upgrade diyeceğim. Buradan devam edelim. Buradan zürafalar varmış. Zürafayı da alalım. Şöyle onun için gereken taşlardır, merdivenlerdir. Ve 5500 paraya da zürafa aldık. Bunun da yeri baya güzel. Böyle zürafayı sevmek için yüksek bir yere çıkıyoruz ve tatlış bir zürafamız var böyle. Bu arada bunlar niye üzgün? Size ne oldu? Ne yaptılar size? Bakıcı bakmıyor musun ya bunlara? Heh, şimdi mutlu olmaya başladılar. Tamam, sorun yok. Hemen buradan goril yerini alalım. Burada böyle yuvarlakımsı bir yer yaptık. Camı da alalım. Burayı tamamen camla kapattık ve 25.000 paraya da gorilleri alıyoruz. Tamamdır. Yol almaya devam.
Buraya hangi hayvan gelecek anlamadım daha. Hiçbir yerde yazmıyor. Anlasam buradan alacağız buranın base'inde. 35.000 paraymış. Biraz pahalı bu. Ve buraya hala ne geleceğini anlamadım ben. Şöyle bir şuraları tamamlayalım. Köprümüzü yapalım şöyle. Habitatları da yerleştirelim. Ve buraya timsah koyacakmışız. Güzel bir yer oldu burada, tatlış. Şöyle ben bu arada oturgaçları yapalım da oğlum bu ne kadar korkunç lan. Tipe bak. Bayağı sıkıntı. <laughs> 7200 paramız kaldı. Ben o zaman bunlarla hemen etraftaki küçük dekorasyonları falan alacağım. Oturma yerlerini falan. Ve hayvanları upgradeleyip full maxlayıp tekrardan geleceğim. Buraya bayağı bir şey geldi ya. Burada bir sürü dekorasyon var ve daha heykelleri yapmadık. Heykelleri sonradan yaparız. O zaman ben buradaki küçük şeyleri bitirip hemen geleyim. Dur, bitirmeden şunu almak istiyorum. Şurada map varmış. Ana! Tipe bak. <laughs> Bu ne oğlum? Bak biz buradayız. <laughs> Bayağı güzelmiş ha. Map'i kim çizdiyse. <laughs> Tekrardan selam. Ben tüm aldığımız her şeyi maxladım. Hayvanlar birazcık pahalı olsa da timsahları 150 bin falan verdim sanırsam. Şu an 300 bin parayla tekrardan geldim. Şimdi almadığımız heykelleri alacağım. Buraya bir tane goril heykeli dikelim bakalım. Tatlış bir goril heykelimiz oldu burada. Ve bunu galiba silmemizi istiyor şuradaki yazının gitmesi için. Tamam neyse sorun yok. Hemen bunu koyalım tekrardan. Oradaki yazı gitmeyecekti sanırsam yoksa. Hemen buraya bir tane daha goril heykeli koyalım. İkisi uyumlu olsun. Sonra burada bir tane heykelleri var. Buraya ben zürafa heykeli koymak istiyorum. Bu da bayağı tatlış oldu. Upuzun bir şey. Şimdi sol tarafa mı devam etsem sağ tarafa mı pek bilemedim açıkçası. Zaten çok bir paramız yok. Büyük ihtimalle sadece yolları alabileceğiz bu sefer yine. Ama biz yine de şu manzara alalım bari. Şu en pahalısını 4500'lükten aldım. Buraya bir tane dondurmacı açalım. Duvarı genişletelim. Buraya bir tane daha heykel var. Buraya da yine ne alsak? Goril alalım. En pahalısı belki daha fazla para veriyordur. O yüzden en pahalılarını almaya çalışıyorum. Duvar, stand. Buraya bir tane baloncu açalım. Buraya dondurmacı, buraya patlamış mısırcı da bunun ismi galiba karışmış. Buraya da açtıktan sonra bura bayağı dükkan oldu. Yine duvarımızı koyduk. Buraya bir tane daha yol alıyoruz. Sanırsam buraya da bir hayvan gelecek. Ve burası bayağı bir uzadı. <laughs> Bayağı fazla uzadı bu arada. Yolları almaya devam edelim. Anlaşılan bu bölümde bu oyunu bitiremeyeceğiz. Buraya penguenler için bir yer geldi. Ben yol almaya devam edeceğim. En azından bir yolların nerede bittiğini görelim. Daha nereye gidiyorsun? Daha nereye gideceğiz ya? Hemen buradaki yolu da alalım. Ve buraya da sanırsam geyikler için bir yer geldi. Tamam. Bunlar kalsın. Sonradan bunları alacağız. Şuradaki yolumuzu alalım şimdi. Şöyle yolu devam ettirelim hızlıca ya. Bu arada kurtlar için bir yer geldi. Şaşırdık mı? Hayır. Bu sefer sağ tarafa doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Burayı da aldığımız zaman böyle büyük bir alan geldi. Sanırsam bura Robux'lu bir yer olduğu için buraya herhangi bir şey gelmeyecek. Aa ya da gelmiş pardon. Buraya böyle kutup ayıları gelmiş. 40.000 paraya. Tamamdır. Daha almayacağım onları şimdilik. Tüm yolları bir bitirmeye çalışacağım öncelikle. Buraya bir zemin alalım. 15.000 paraymış. Çok iyi abi. Ve buraya bayağı bir şey geldi. Mağazalardır falandır filandır. Burada meydan tarzı bir yer olacak sanırsam. Şuradaki fışkiyeyi de alalım bu arada. 5000 paraymış. Tamamdır, fışkiyemiz de var artık. Buraya yanlışlıkla bir yer aldım da bu ne böyle? Kapı geçiş gibi bir yer. 10.000 parayı tekrardan zemin alıyoruz.
Ve buraya bayağı büyük bir yer geldi. Balıklarla köpek balıklarıyla alakalı yerler sanırsam burası da. Ve şu an paramız 300 bin. Şu an açıkçası nereye bitirsem hiçbir fikrim yok. Çok fazla alabileceğimiz bir şey var. Ama ben bari buradaki yerleri bitirmeye çalışayım o zaman. Alabildiğim her şeyi alacağım buradaki. Hot dog satan bir yer alalım. Şöyle balıkları aldık. Bunları yükseltmeyeceğim şimdilik. Tatlış tatlış balıklarımız var. Köpek balığı heykeli aldık. Burada başka bir balık çeşidi koyacağız. Böyle bayağı büyük bir yer geldi buraya. Burada köpek balıklarımızı 30 bine aldık. Aha da bir tane köpek balığımız dolaşıyor. Yine upgrade yaptığım zaman bunların sayısı zaten artacak. Buraya şöyle koltuklar koyduk izlemeleri için. Ve buraya kocaman bir balık alanı yapacağız. Sanırsam balina tarzı bir şey gelecek buraya. Aynen, bir balina geldi. Şuradaki hemen minik dekorasyonları bitirelim ve sanırsam bu tarafımız bitecek en azından. Ve 200 bine yakın paramız kalacak. Oyun düşündüğümden bayağı büyükmüş haritası. Hiç böyle beklemiyordum açıkçası. O zaman son olarak 200 bin paramızı alabildiğimiz kadar hayvan çeşidi alıp videomuzu bitirelim. Daha uzatmak bence sıkıntı olabilir. Video bayağı uzun olacak çünkü. Para biriktirmek de öyle kolay değil. Bayağı beklemek zorunda kalıyoruz. Şöyle kutup ayıları için yerimizi alalım 40 bin paraya. Habitatlarını koyduk ve 60 bin paraya da kutup ayılarımızdan bir tanesini yerleştirdik. Tatlış bir <laughs> kutup ayısı var burada. Son 86 bin paramız kaldı. Buna da kurtları alalım bari. Şöyle habitatlarını koyduk ve 50 bin paramız olduğu zaman da buraya alacağız. Hemen bekleyelim. Ve paramız geldi. Kurtlardan bir tanesini de buraya koyduk. Böyle tatlış bir kurdumuz da oldu. O zaman yavaştan videomuzu bitirelim. En son olarak Salih'in yerine bakmak istiyorum. Benim base'imden biraz daha büyük sanırsam, orada belki görmediğimiz hayvanlar vardır. Onlara da bir bakalım hızlıca. Ve Salih'in base'ine geldiğimde hiçbir hayvan mutlu değil ki, bu ne? Arkadaş şunları topla insan ya. Bunlar bizde olan hayvanlar. Gorilleri vesaire her şey var. Burada sanırsam bir tane küçük bir eğlence parkı gibi bir yer varmış. Havuz hayvanları. Burada kurdu var. Kurtlar bile mutsuz ya. <laughs> Penguenleri de mutsuz. 3 tane pengueni var, böyle mutsuz mutsuz dolaşıyor burada bunlar. Burada kar makinesi var ve burada bir tane de geyiğimiz var. Ve sanırsam unuttuğum şurada bir tane ayısı varmış. Çok da fazla şey yokmuş açıkçası. Salih de bitirememiş pek oyunu. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Oyun düşündüğümden birazcık daha uzun sürüyormuş. Daha yapmamız gereken tonlarca şey var. Rebirth yaparak vesaire 5 kat daha fazla para kazanabiliyoruz. Eğer devamını isterseniz Rebirth yaptıktan sonra tamamen oyunu bitirmeye çalışabiliriz. Büyük ihtimalle de bitiririz çünkü 5 kat para az değil. Size kalmış. Oyunun devamını istiyorsanız, oyunu beğendiyseniz bunu bana yorum yaparak veya beğenerek gösterebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.